Tamam. Esat burada iki tane M dört var lan. Gel Esat sana mermi de atayım biraz. Esat adam geldi.
Fifteen minutes later.
Esat araba var mı falan bilmiyorum da. Oyun kasıyor. Burada adam yok oğlum ya. Bu oyunda da adam bulmak çok zor ya.
Koray ses var.
Oğlum sana sıkıyorlar, sen ses var diyor.
Koray arkamdan. Koray arkamdan sıktı lan. Koray adamsın. Adamsın. Al. Koray sakin ol.
Yukarı çık sen yukarı.
Ben o sisi atabilir miyim?
Ben bu adamı alırım oğlum ya.
Koray dalıyorsun ama hadi bakalım. Hadi. Allah'ın cezası.
Ben bu adamı alırım da. Bakma ben sana salmak istedim de.
Lan oğlum bu adam, ben adam olduğunu bilmiyorum.
Ve şuraya da drop düştü.
Koray, kanka direkt buna bakın. Ondan sonra drop'a. Burada adam var.
Nerede?
Bir tane daha geliyor.
Yukarı. Arkadakine sıktım onu gördün mü üçüncü? Sen diğerleri nerede?
Düşman görüldü.
Koray şuraya bir al ya bak ile.
Ya.
Ne alırsın?
Sen adam var deyince ben buggy arkaya bıraktım. Arabadan da olmuyor.
Oyuna Tesla yapımı geliyormuş.
Yok o gelmez.
Geliyormuş yeni güncelleme. Drop'a gidin mi?
Ne drop lan? Koray drop. Ta nerede? Koray. Ya oğlum bak düzgün git. Ölmeyek. Oğlum. A V M.
Neyse. Esat araba kaldı.
Dürbün yok oğlum bende.
Esat. Araba kaldı.
He.
Araba kaldı.
Koray bende dürbün yok.
Ya dürbün abi yedi kişi kalmış zaten oyunda.
Koray oyun dondu lan.
Aha gel lan burada dört x var.
Koray oyun dondu.
Al dört x.
Koray oyun dondu.
Alan dışında kaldım vallahi bile Esat.
Koray oyun dondu lan.
Lan alan dışında kaldım.
Sıkıntı. Sıkıntı.
Çok yedik sıkan var. Esat sana sıkan var. Esat yanında adam var.
Koray.
Adamını da ben bak orada aldım. dört x'te attım sana, aldım dört x'i.
dört x aldım buradan.
Bak uzaktaki adam ben almak zorunda kaldım.
Uzattaki adam ben sıktım da sen aldın ya.
Sen oyun
Bir şey olmaz.
sen oyun dondu dedim.
Ben de direkt oyun dondu oğlum. Adamın geldik adamın geldikleri belliydi yani.
Bak hele sen de Esat dropta şey aldın mı, yelek aldın mı? Benim yeleği paramparça yaptılar ya.
Oğlum bende yelek yelek öbür şeyde vardı. Al al yeleği.
Yeleği al. Esat dondu.
Ne dondu lan?
Oyun dondu oyun.
Niye?
Yani kastı.
Sıkıntı Koray.
Demek oluyor ki burada bir yerde adam var.
Oğlum var ya arabayı niye oraya kattın lan?
Araba içine girdi girdi.
Koray şimdi arkamızdan birisi gelse sıkıntı ha. Bir burası otluk motluk.
Arkadan kim? Oğlum arkadan gelemezler lan. Arkadan alan dışı. Eşek değiller herhalde. Sen yine arkaya bakarak ol da. Bunlar ön tarafta olması lazım.
Koray. Bu adamın nerede olduğunu.
Hadi ben ben arkayı tarıyorum. Arkada şu an kimse yok. Dürbünle bakıyorum, arka temiz.
Bak bu adamlar ciddi güç.
Alan dışı koşmuyorlarsa.
Ciddi güçlü olacak ha ben sana diyeyim.
Bence güçlü olmayacaklar, saklanan, saklanan takım olacak tayfa.
Oraya alana bitti. Oraya gel.
Ben baktım yok.
Alana bittiydik lan. Ya da gidelim mi?
Oğlum bence acele etmiyor.
Koru beni. Ye, ben yeğenim.
Koray neyim oğlum dur.
Sadece beni koru dedim. Belki burada adamlar olabilir. Şu eve, eve bir göz atayım. Burası, buraya, bu ev temiz. Ama kapıları mapıları açık. Şüphelendim.
Beni burada kimse göremez ha. Şurada şöyle.
Sen arkaya kontrol ediyorsan sıkıntı yok bak. Sen benim arkamı kontrol etmiyorsan ben ölürüm. Tamam bu ön taraf temiz. Bok yedik ya. Dört kişi yaralar
Koray yüz doksan. Oha alana bak ya. Koray adamları gördüm. Koray adamlar alanda.
Esat tepede. Tepedeler. Bok vardı çıkıyor. Adamlar uğraş, uğraştı.
Koray.
Bana bakmasınlar ha.
Koray vallahi bana, bana bakmasına falan deme.
Oğlum arabayı alacağım.
Ala-
Arabayı adamlar alana doğru aşağı doğru iniyor.
Tamam insinler. Biz alandayız zaten, alandayız biz.
Evin arkasına doğru geldiler. Ne alandayız? Adamlar eve geldi.
Üstten git, üstten gel, üstten gel. Koray ölme, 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 ölme.
Esat adam birine sıksan alacaksın zaten, canı manı yok.
Koray. Kardeşim sen niye oraya gidiyorsun?
Sana diyorum ki kardeş ben sıktığım yöne doğru baksan ben adamı alacaksın alacaksın.
Sen niye oğlum adamın, adamın üstüne gidiyorsun bak ben de güzel alandayım bak.
Ya oğlum adamda, adamda birine can yok yok. A V M alsana. Diğeri de orada, diğeri de orada.
Görüyor musun?
Lan diğeri de orada açıkta lan.
Ula oğlum sen nasıl bir manyaksın?